Evet arkadaşlar, esnaf kuryelikte vergiye son dedik. Bu videoyu beğenirseniz beğendim demeyi, yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle garip garip enteresan bilgileri sizlere söyleyeceğim. Şimdi bu bilgiyi nereden biliyorsun amına koyayım? Sen ne anlatıyorsun lan, mali müşavir misin lan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar, eski videolarımı izleyenler varsa orada benim işletme okuduğumu, daha önce bu tarz bir işletme işlettiğimi görecekler. O videoyu da çektim koydum. Arkadaşlar, eğer vergi ödemek istemiyorsanız kazançla gideriniz dengeli olacak ya da zarar ediyor olacaksınız. Ben hiç para ödemeyeceksiniz demiyorum. Sike sike o damga vergisini, pulunu, zartını, zurtunu ödeyeceksiniz. Tamam mı? Sike sike, yani seve seve değil ha. O sike sike ödenecek bir şey. O meblağ. Çünkü hiç çalıştırma şirketini, hiç çalıştırma. Sadece bir şirket aç. Aylık üç yüz beş yüz lira artık. Güncel rakam neyse yeni yılla beraber atıyorum beş yüz lira olacak. üç yüz liraydı beş yüze çıkartırlar. O parayı işte kağıt parası, pul parası, bilmem ne parasını ipe ipe ödemek zorundasınız. Diğer bir husus olarak Bağkur. Bağkur ödemek istemiyorsanız yapacağınız tek bir hareket var. Şimdi şanslı olanlar için söylüyorum. Dayınızın şirketi var, nenenizin şirketi var, babanızın şirketi varsa geçiyorsunuz hemen oraya, sigortalı kendinizi gösteriyorsunuz. Bağkur'da ödemezsiniz. Bak. Ama o üç yüz beş yüz lira aylık çıkan para var ya, onu sike sike ödeyeceksiniz. Benim size söylediğim şey işte üç ayda bir ödediğiniz para, ne bileyim işte K D V, kazanç vergisi, bunları ödememenin veyahut da çok az bir miktar ödemenin yolu. Böyle siktiri boktan bir motor alıyorsunuz. Bu motoru gidiyorsunuz şirketinize faturalı bir şekilde alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Aldınız. Bu motoru üç ay kullandınız. Geldi bir motor on beş bine, yirmi bine. Bölgenizdeki yoğunluk, işte bölge mesafesi ıvır zıvır neyse. Hayır, P C X'le paket atmanın konforu ve artılarından bahsettiğimiz videomuz var. Ben size ödemek istemeyenler için söylüyorum. Alıyorsunuz güzel bir motor demedim. Yarrak gibi bir motor alıyorsunuz. Neden? Çünkü siz para ödemeyeceksiniz. Vergi ödemeyi sevmiyorsunuz. Aldınız motorunuzu, koydunuz altınıza. Arkadan gelişe bak, gelişe. Küçücük arabasıyla şaheserler yapmaya çalışıyor. Aldınız motorunuzu ve açılışımızda K D V ödemeye son. Esnaf kuryelik yaşıyor. Abi alacaksınız Mondial Fury, Motolux Sale. Yani Çin malı, ucuz. Herkesin öyle gidip temin etmek istediği ama <laughs> ekonomik şartlarda elli bin lira ona mı verilir kardeşim diye başlayacağı bir motor. Ben bu motoru kırk iki bin liraya kampanyada aldım. Lansman kampanyası gibi işte fabrika satış mağazasının yeri vardı. Altına üç bin lira lastik attım. Elcik ısıtma taktım bin lira. Şu elcikleri taktım beş yüz liraya. İki tane de far taktım beş yüz liraya. İşçiliğini kendim yaptım. Toplam bana maliyeti aşağı yukarı beş altı bin lira üstüne para koydum. üç bin iki yüz lastik, bin lira o dört bin iki yüz. beş yüz beş yüz öyle beş bin iki yüz beş bin beş yüz lira civarında bir para.
Tamam, beş bin beş yüz lira bir parayı. Yağmur geliyor. Merhaba. beş bin beş yüz lira masrafla iş yapar hale getirdik. Yani soğuktan koruyacak, işte yağmurda kaydırmayacak lastiği, ısıtacak elciklerini falan. Götümün dibinden geç, oradaki şerit bomboş zaten, evini koyduğum. Aldık bindik. Ta buralara kadar geldik ha. Neyse, aldık bindik. Kaç kilometre gidecek lastikler? on bin. on binden sonra stok lastik halini görmeye başladık. Çünkü niye lastik eriyecek? üç binden sonra başlıyor kendini kullandırmaya lastik yani. Hani kaymaz durumunu falan. yedi binden sonra da lastiğin ömrü yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Çünkü yerle temas ediyor. Her yer düzgün bir asfalt değil. Zaten düzgün bir asfalt olsa gidip de lastiğe para vermeyiz. Şimdi buradaki lastikte, yani şuradaki yolda stok lastik tutuyor. Niye? Çünkü yeni asfalt. Ama şu yol eski asfalt. Lastik kayıyor. Kayıp düşmemek için aldık biz onu. Neyse, beş bin lira masraf ettik. beş bin liranın K D V'si yüzde yirmiden hesapladığında bin lira. Ben o hafta kaç para kazanırsam K D V'yi devrettireceğim ya da kafa kafaya getireceğim? beş bin lira. Niye? Çünkü yüzde yirmi. E bunun bir de on bölü ikisi mi beş bölü ikisi mi ne? Öyle bir zımbırtısı şey var. Devlete ödediğim para. Yani senin K D V'n aşağı yukarı yedi yüz liraya falan geliyor. Yani sen beş bin beş yüz altı bin lira para kazandığın zaman, kameranın lensini bir sileyim. beş bin beş yüz altı bin lira para kazandığın zaman neredeyse kafa kafaya, yani hiç K D V M D V ödememiş duruma geleceksin. Peki hocam biz beş bin lira kazanmak için mi beş bin lira harcıyoruz dediğinde, hayır kardeşim. Sen şirketine bunu aldığın zaman fatura kestiriyorsun ya, yedi sekiz bin lira var, yani kırk bin lira kadar bir rakamı da kazanmış olacaksın ki K D V'den düşeceksin. Hatta elli bin lira kazanacaksın ki tevkifatla beraber kafa kafaya gelecek. E kafa kafaya gelecek durum için sonrasında ne yapacağız? Hemen gidiyorsun muhasebecine, diyorsun ki kardeşim bana bir tane S G K sicil numarası aç. O da sana diyor ki sen tek başına çalışıyorsun, ne yapacaksın? Hemen gidiyorsun. Hemen gidiyorsun bir kişiyi kendine sigortalı gösteriyorsun. Bunun da sebebi, şimdi evinde kullandığın elektriği kuryelikte kullanamıyorsun, tamam mı? Ama sen bir tane sigortalı çalışanın olursa gidersin, örnek veriyorum, asgari ücretten birini, ailenden birini muhasebeci yaptın. E muhasebeci e, bir günlük sigortası var. Sen diyeceksin ki günde iki saat çalışıyor. Yani bu da aşağı yukarı sekiz saatten beş güne falan tekabül eder. Bu da evindeki elektriğin, suyun, işte internetin, ıvırın zıvırın her şeyinin beş günlük tutarı eder.
beş günlük tutar. Bir dakika. Şimdi beş günlük tutar. E, kaç paraya tekabül ediyor? bin lira elektrik geliyorsa iki yüz lirası. üç yüz lira işte bin lira su geliyorsa iki yüz lirası. beşte birini ödüyorsun ya. Yani ayı böldüğün zaman, ortalama hesabına kattığın zaman. Evindeki elektrik, su, kiraya ödediğin para, bunların hepsini düşüyorsun. Hey. Gelirinden düşüyorsun. Niye? Gider göstermen lazım. Çünkü sen para kazanırken bir yerden de harcaman lazım. Yani sadece motoru harcadığın, ekipmanlar, ıvır, üstüne aldığın mont, ayakkabı, bunlar değil. E, sokakta yemek yiyorsun, dışarıda yemek yiyorsun, onların fişlerini toplayacaksın. E, bunlar zaten her kuryenin yaptığı şeyler. Bizim amacımız her kuryenin yaptığı şeyler değil. Bunlar zaten her kuryenin yaptığı şeylerden bahsetmiyorum. Artılara geçiyoruz biz. Ondan sonra bir eleman çalıştırıyorsun ya. Bir eleman çalıştırdığın için onun teşviğinden vesairesinden yararlanıyorsun. Ha, birinci derece akrabalar için değil de tanıdık birisiyle ortaklaşa nasıl İşkur'dan destek alırsın onu da anlatacağım şimdi. Bu yerleri çok bilmiyorum ya. Yani bu bölgeyi çok bilmiyorum. İzmit bölgesinde navigasyonsuz çoğu yere gidiyorum ama burada harita şart amına koyayım. A yüz birin üstüymüş. A yüz bir görene kadar devam. Şimdi dedik ki sen aldın abi sigortalı işçini de. Bütün evinin giderlerini gider gösterdin. Yediğini içtiğini gider gösterdin. Ha, ne yapacaksın? Dışarıda yemek yiyeceksin ya. Fiş toplayacak. Evine alışveriş yapman lazım. Onu da gider göstereceksin ama muhasebeci şey diyebilir. Ya kardeşim işte evi zaten fiş topluyorsun. Hani evine aldığın deterjanı nasıl şey yapacaksın? Evine aldığın deterjanı da hemen gidiyorsun bir tane Multinet'e, işte Ticket'a, bilmem neye. Diyorsun ki arkadaşlar paket teslim alıp devam edeceğiz. İşçiliğe bak. Bu tesisatı uzun bıraktım ki başka bir şeyde kullanacağım. Evet, ne diyorduk? Multinet. Gidiyorsunuz hemen bir tane multinetçiye. İnternette yazıyorsunuz Multinet, Erenkart, Ticket, Micket, ıvır zıvır. Tamam mı abi? Hemen gidiyorsunuz kendinize bir hesap açıyorsunuz. Benim bir tane personelim var, bir de ben varım. İki kişiyiz. İşte Multinet alışveriş yapmak istiyorum. Gidiyorsunuz hemen Multinetçiye, diyorsunuz ki ben Multinet istiyorum. İşte bir tane personelim var. Kaç para onun limiti? iki bin lira mı? dört bin lira mı? dört bin lira para yatırıyorsun. Çünkü evine sen deterjan alıyorsun. İşte bir şeyler alıyorsun. Her aldığın şeyi gider göstermeye çalışıyorsun ama olmuyor ya. Multinet'i hemen aldın. Gidiyorsun Multinet geçen, işte Ticket geçen, en çok hangisi işine yarıyorsa, bölgenle hangisi aktif kullanılıyorsa Ondan yemek kartıyla evinin deterjan maliyetlerini hallediyorsun. Multinet'te de şöyle bir şey var. İşte gıda alsan da yüzde on, deterjan alsan da yüzde on, her şey yüzde on. Ama sigara alamıyorsun bildiğim kadarıyla. Bunu bilin. Sigara içeceğim, bu sigarayı da Multinet'e kilitleyeceğim diyorsanız o olmuyor, haberiniz olsun. Multinet'le evinizin alışverişinizi yapacaksınız. E ne oldu şimdi? Deterjanı da, yani evinde kullandığın çamaşır makinesini attığın, bulaşık makinesini attığın deterjanları da giderek döşenmiş oldu. Bak, kazandığın parayı zaten harcıyorsun ya. E, harcadığın için, yani bu parayı kazanıyorsun, harcamak için kazanıyorsun. Yani sen yüz bin lira parayla işte çoluğuna çocuğuna her şeyini döşenmen lazım. Ayda yüz bin lira kazanıyorsun abi. yüz bin liranın seksen bin lirasını harcıyorsan yirmi bin lira kazancın var. yirmi bin lira kazanç ödeyeceksin. E o da sana ayda bin iki bin lira para yapar. O şekilde düşünün mantığı. Evet, çocuğun varsa çocuğunun giderini nasıl gösterebilirsin? Ondan da bahsedeyim. Abi çocuğun varsa onun gideri, örnek veriyorum. Bebekse onu pek bir şey gösteremezsin ama kıyafetlerini, bilmem neyini, içlik, dondur, ıvırdır zıvırdır, kış ayındaysan rahat rahat işte içlik aldım, bilmem ne aldım diye muhasebeciye gider gösterebilme şansın var. Diğer husus olarak işte bebek maması ıvırı zıvırı, abi onlar yok, gösteremezsin. Hastalandın, ilaç aldın. Onları ne yapacaksın? Gider göstereceksin. Sonuçta sen hastalandın, sen kullanıyorsun o ilacı. E, o da bir gider yani sonuçta. Gideceksin doktora, hemen raporunu alacaksın. Doktorun yazdığı ilaçla beraber muhasebeciye vereceksin. Kardeşim al sana ilaç. Ben bu işi yaptığım için hasta oldum diyebilirsin yani. E kuryesin amına koyayım. Şu an on saat on bir saat bu yağmurun altında kim duruyor? Kurye. O yüzden kuryeysen ilacını da gider gösterme şansın var. Gösterirsiniz demiyorum. Her muhasebeci bunları işlemiyor. Muhasebecinize yıl sonu geliyor ya. Hemen şunu diyeceksiniz. Kardeşim yıl sonu geliyor, ben seni değiştirmeyeyim, sen bunları bunları gider gösteriyor musun diye de sor. Yani herkes Ahmet'i kullanıyor diye, Mehmet mali müşaviri kullanıyor diye de, ya da Fatma mali müşavire gidiyor diye sen oraya gitme. Mali müşavirine bin değil iki bin lira ver. İyi bir mali müşavir tut. Ama de ki kardeşim ben para ödemek istemiyorum, para kazanmak istiyorum. Hemen her şey gider. Aldığınız teknolojik eşyalar, bilmem neler, ıvırlar, zıvırlar, her şeyi şirkete dayayıp döşeyeceksin. Ama dayandın döşendin.
Ha bu arada benzinleri de yeni kanun gereği taşıt tanımı olacakmış. Taşıt tanımalarda bize gelsin diye daha kanun kesinleşmeden hemen şey yapıyorsun. Sen söyle adını. Kanun kesinleşmeden hemen bir taşıt tanımaya geçiyorsun. Yıllık anlaşmanı yapıyorsun. yüzde üç benzinini alıyorsun indirimli bir şekilde. yüzde üç indirimli benzin yüz lirada üç T L. Bu da bin lirada otuz T L. Yani bir litre benzin. Zaten ayda ben buna bin beş yüz iki bin lira arasında benzin veriyorum. O da aşağı yukarı iki buçuk üç litre benzin eder. Bir günlü bedava çalışmış olacak motor. Benzinden yani indirimli. Evet, dediğimiz üzere kamera hala kayıtta mı? Kayıtta. Dediğimiz üzere bunları yaparsanız gideriniz artacak. Bak aynı parayı harcıyorsunuz. Örnek veriyorum dört bin lira K D V öderken bu tarz şekilde takıldığın zaman beş yüz altı yüz lira K D V ödeyeceksin. E niye? Sen çünkü her türlü giderini resmileştiriyorsun. Gidip marketten yüz liraya bir şey alıyorsun. Ne aldın mesela? Bulaşık deterjanı. Lan bulaşık deterjanını kuryelikte ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın? Pezevenk diyebilirler. Ama Multinet'le aldığın zaman Multinet'in faturası işleniyor. Yani her fatura işlenmiyor diye bir kaide yok. Her faturayı kimin kestiği önemli. Sen faturayı gidip de Çağrı Market'e, Ahmet Market'e, işte ne bileyim Tane Kafe'ye, bunların hepsi uydurma isimler. Öyle kafeler var mı, restoranlar var mı bilmiyorum ama Çağrı var. Çağrı bizim kullandığımız bir yer. Reklam falan değildir, para mara almadım. Sadece Multinet orada geçiyor. Gidip de oraya bulaşık deterjanı kestireceğine Multinet'in kesmiş olduğu faturayı kullan. İşlenir. Gidip de işte örnek veriyorum bir giyim mağazasından bir şey yapacağına Multinet geçen bir giyim mağazasından Multinet'le alışveriş yaptığın zaman Multinet'in faturası işlenir. Bu yüzden size <coughs> K D V, M D V çıkıyor. Yani aslında K D V ödemek ödememek sizin elinizde olan bir şey. Gider olarak göstermeye başladık. E, peki gider gösteremeyeceğimiz şeyler var mı? Onları ne yapacağız? Onları da ödeyin amına koyayım. Gider gösteremediğimiz şeyler ne olabilir mesela? Sevgilinize aldığınız çiçek ya da ne bileyim başka bir ıvır zıvır. Yani çiçek böcek dediğim kastım hani kuryelikte çiçeği böceği pek bir işlem yap- yaptıramazsınız. Oo, ben şu yağmurluğu şurada giyerim. Neden burada? Çünkü burası iyidir. Islandık amına koyayım bayağı bir. Yani yağmurda ıslanmıyoruz ama bakın arkadaşlar, gördünüz mü raf sistemle on numara bir çantam var.
Bütün malzememi aşağıda, paketleri de yukarıda taşıyorum. Çoklu paket gelince gene taşıyabiliyorum ki. Rahatım yani her türlü. Bu yağmurda, karda, çamurda sizlere video çekiyorum. Umarım desteğinizi görmek ve yorumlarınızı görmek benim hem hoşuma gider hem de desteklediğiniz için mutlu olurum arkadaşlar.